Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Galip Yıldırım. Kahramanmaraş'tayız. Şimdi bugün çok güzel bir hava var. Kahramanmaraş'ın Fırnız bölgesi burası. on altı on yedi derece bir sıcaklık var. Şimdi iki tane kovanımız var yeni nesil. Bunlara arı aktaracağız. En zayıf arıları bulacağız. En zayıf arıları bu kovana aktaracağız. Çünkü üç çerçeve, pardon dört çerçevenin altı ya da üç çerçeve, iki çerçeve arıların kışı çıkartması çok zor. Ama bu kovanın duvarlarında ısı yalıtımı olduğundan dolayı e, bunun bu kadar düşük nüfuslu bir arı kolonisinde e, başarısını ölçmek istiyoruz. O yüzden şimdi en zayıf koloniyi seçerek kovanımızı aktaracağız. Ve sonra her hafta belirli periyotlarla, tabi havada müsait olursa, havada müsaade ederse, evet, bu dört çerçevelik bir arı. Aslında nüfusu güzel. Bu kalsın. Daha zayıf bir arı bulalım. Şu koloniye bakalım bir. Bu kovanın bu kadar düşük nüfuslu arı kolonisi üzerinde ne gibi bir etkisi olacak? Bu da dört çerçeve. Pardon, bu üç çerçeve işte. İstediğimiz bu. Evet, bunu aktarıyoruz. Biraz duman vuruyoruz. Şimdi bunu buradan alıyoruz ve buraya koyuyoruz. Maşallah. Sonbaharda güzel çamlardan nektar geldi. Arılarımız da kış stoğunu güzel yaptılar. Biraz şöyle buranın içerisine de duman verelim. Arı şeye alışsın. Sakin olun kızlar. Evet, buradan straforun içerisine arılar girmiş ve köpüğü kemirmişler. Ya inşallah nasip olursa Bu üründen bu üründen bir bölme tahtası yapmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi arılar straforu kemirmişler. Strafor çuval, çuvalı, çuvalı delmişler. Sonra straforu delmiş arılar. Ama bu ürünü, bu üründe kesinlikle böyle bir şey olmayacak. Hem de ısı yalıtımı olduğundan çok güzel bir bölme tahtası olacak. Evet. Deni Bismillahirrahmanirrahim. Şu şeyleri alalım üzerlerinden. Arılar biraz, tabi bu zamanda arılar biraz hırçın olur. Nüfusu güzel. Asım şuraya karşıma geçer misin? Göster. Nüfus güzel, balı güzel. Bazı arkadaşlar bala dikkat et diyor. Gayet güzel balı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıtamız, ölçülerimiz elli buçuğa kırk iki buçuk. Çıta derinliği yirmi üç. O yüzden çıtamız çok rahat bir şekilde kovanımıza oldu. Maşallah nüfus çok güzel. Yavru bitmiş. Evet, çekil Asım oradan. Tabi arada bir huzursuzluk var. Adamların kışın ortasında evlerini değiştiriyoruz. Uçuş tahtası açık. Evet. Son çerçeve. Bunu da koyalım. Maşallah.
Balı çok güzel. Evet, bunu da koyalım. Evet. Belirli periyotlarla bu yeni nesildeki arıları takip edeceğiz. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.